Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere takip yolla nokta com adında bir YouTube abone ve izleme kasma bir sitesi göstereceğim arkadaşlar. Bu sitenin benim zaten sahibi, o yüzden böyle bir video çekiyorum sizlere arkadaşlar. Bu sitedeki amaç YouTube'da hem abone hem takip, yani hem abone hem izleme kasabiliyorsunuz. Sitede i-, abone olduktan sonra çıkanlar tespit edilip cezalandırılıyor. Evet arkadaşlar, şimdi sitenin amacını bir geçelim, anlatayım ben içeriğini. Öncelikle şöyle kayıt ol kısmına gelip kayıt olalım. Benim kaydım var zaten. Buradan hemen bir kaydınızı oluyorsunuz. Cinsiyet zaten ülke otomatik seçili oluyor. Evet, şöyle giriyorum hemen ben. Evet, şimdi girdim. Gördüğünüz gibi kendimde coin yok. Başlangıcı yüz coin olarak başlıyorsunuz. Burada coin kazanabiliyorsunuz. Yani buradaki coin kazan kısmı. Evet, gördüğünüz gibi burada abone ol falan var. Burada coin kazana tıklayınca YouTube izleme ve abone kasma var. Buradan sayfalarıma kanal video ekleyebiliyoruz. Böyle gördüğünüz gibi YouTube izlenme kasma U R L'sini istiyor. Abone kasmada da böyle kullanıcı adını istiyor. Burada zaten ben hiç video eklemedim. Yani hiçbir şey eklemedim. Şu anda sayfaya ben kendim. Buradan bakiye ekleme falan ve V I P olarak da başlangıçta var ama V I P olarak satış yapmıyoruz şu anlık. Buradan günlük bonus alıyoruz. Evet, burada coin paketleri, kupon kullanma falan var. Evet, şöyle gördüğünüz gibi fiyatları böyle ucuz ama şu anlık böyle. Şu anda her yere reklam bırakıyoruz. Yani sayfaların hepsine ücretli bir şekilde reklam bırakıyoruz arkadaşlar. Bu sayfa yakında gelecek özellikler de var. Gördüğünüz gibi burada YouTube yorum like sistemi tamamen responsive, site içi chat, tamamen otomatik ödeme sistemi ve fazlası daha fazla gelecek. Referans linkinden abone yaparsanız size de yüz coin geliyor. V I P'de yedi yüz elli coin kazanıyorsunuz günlük olarak. Evet, sizlere böyle bir V I P paketlerini de göstereyim. Gördüğünüz gibi ücretsiz üyelerde yirmi tıklama başına coin koyabiliyorsunuz. V I P'de kırk tıklama başı. Günlük coin bonusu ücretsiz de elli, V I P'de yedi yüz elli alıyorsunuz. Ve burada tabii ki de günlük tıklama limitimiz var. Burada da reklamları görmüyorsunuz sayfada. Öyle bir özellik de var. Gördüğünüz gibi şu an on dört günlük iki lira. Yani şu anda alacakları pek zannetmiyorum zaten. O yüzden yani bu sayfanın amacı arkadaşlar YouTube'da daha çabuk ilerlemek. Yani ayrıyetten bu sayfamızın videosunu çeken, çekip YouTube'da paylaşanlar iletişim kısmından bize iletişim kurduktan sonra videonun linkini attıktan sonra onlara sayfamızda beş bin jeton veriyoruz. Bu beş bin jetonla da takipçi kasabiliyorsunuz arkadaşlar. Sa-, bu sayfanın linkini aşağıda bırakacağım.